Merhaba, Orya Karavan Kamp kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul'a yakın kamp alanları serimizin bu bölümünde Sapanca'ya bağlı Soğucak Yaylası'nı keşfediyoruz. İstanbul'dan yaklaşık 1-2 saatlik bir yolculukla ulaşabileceğiniz bu doğa harikası şehrin karmaşasından kaçmak için birebir. Sapanca'dan yaylaya doğru ilerlerken yolun son kısımlarının stabilize ve orman içi toprak yollardan oluştuğunu, bu yüzden maceraya hazırlıklı olmanız gerektiğini belirtelim. Yaylada alışveriş için market veya sürekli açık bir tuvalet bulunmuyor, bu yüzden kampa tam teçhizatlı gelmek önemli. Ancak doğanın sunduğu akarsular ve yakınlardaki Soğucak Şelalesi ile su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Soğucak Yaylası her mevsim ayrı bir güzel. İlkbaharda uyanan doğanın yeşili, yazın serinletici atmosferi, sonbaharda sarı ve kırmızının binbir tonu, kışın ise bembeyaz kar örtüsüyle masalsı manzaralar sunar. Bölgede hem ücretli hem de ücretsiz kamp alanları mevcut. Doğa yürüyüşü ve trekking için harika patikalar bulabilir. Macera arıyorsanız Sapanca çevresinde düzenlenen ATV turlarına katılabilirsiniz. Bu harika deneyimi siz de yaşayın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum yapmayı ve yeni maceralar için önerilerde bulunmayı unutmayın.